Elif, bu yumurtaların içinde minik minik oyuncaklar var.
Efendim.
Bakmak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım, dur sana kaşık vereyim, kır bakalım ne çıkacak.
Tamam.
Önce pembeyi kır bakalım.
Tamam.
Aa, hii, ne çıktı bakalım. Hmm, çok güzel. Bu birinci oyuncağımız.
Evet.
Şimdi düştü bu. İkiyi kır bakalım. Moru. Ama dur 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 yavaş. Kır bakalım. Tamam tamam dur, açıldı. Bundan ne çıktı? Aa, Elif. Kedi çıktı. Şimdi üçüncüye geldik. Tamam dur. Bundan ne çıkacak? O Elif, çok güzel tatlı oyuncakların oldu. Bak. Minik minik, gördün mü?
Gördüm.
Çok tatlılar. Sevindin mi?
Evet.